Kemal Ümit selamlar, selamlar Geyve'den demiş. Geyve'ye de çok selamlar olsun. Ee, şimdi
Hmm, Geyve'yi geçen yayında anlatmıştım, hatırlatmıştım.
evet, evet yani ne güzeldir şimdi oralar. Her taraf yemyeşil ve
Kiraz mı vardı orada? Kiraz mı demiştim?
kiraz ağaçları şu anda gelin gibi bembeyazdır. Ee, çiçekler kiraz çiçeğine durmuştur.
Aa, geçen bak aklıma geldi o. Geçen aklıma geldi. Ee, ya dedim ben biriyle böyle bir şey konuştum. Biri bana şey demişti ya şimdi kiraz vardır ama neresiydi orası? Kiraz toplardık falan. Hayal ediyorum böyle kiraz dallarından kirazlar topladım falan. Meğer seninle konuşmuşuz Atılay. Ne güzel hayaller değil mi?
E tabii geçen konuştuk ya senle.
Evet evet şimdi hatırladım.
Ve o e, Geyve özellikle e, yani e, ciddi kiraz ve ayva üretiminin olduğu bir e, bölgedir. E, ta, tarım tarım açısından çok verimli toprakları vardır ve tam şu mevsimler e, yani kirazlar da daha kiraza dönmedi ve ama bütün kirazlar da çiçek açmıştır bembeyaz gelin gibi.
Tam benim yaşayacağım yermiş. İkisine de bayılırım vallahi. Hadi ya. E, bu arada hoş geldiniz arkadaşlar tekrar.
Ve bak vakti zamanında e, Ara Güler Mayıs ayında Geyve'ye fotoğraf çekmeye gidermiş.
Hmm,
Yani o doğası, doğa fotoğrafları çekmeye gidermiş.
güzel manzara veriyor o zaman Geyve.
İnanılmaz güzel manzara veriyor.
E, ne kadar sürüyor İstanbul'a?
Geyve ayvası meşhurdur, kıymeti çok bilinmez diyor. Ee, yok yani
İstanbul'a ne kadar sürüyor Atılay biliyor musun?
bir buçuk saat en fazla.
E, özel araçla bir buçuk saat.
Tabii özel araçla bir buçuk saat.
Hmm, yakınmış, çok yakınmış ya.
Yakın yakın Adapazarı'nın e, ilçesi.
Ben başka şeyler düşünüyorum. Oraya mı yerleşsem acaba falan hani. <laughs> Ya ben bu ara böyle arayışlar içerisindeyim. Hani şöyle özellikle bu pandemi, yani daha önce de vardı böyle düşüncelerim. Ama özellikle pandemi sürecinden sonra e, ben kesinlikle kırsalda